Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Benim ya babamın telefonu kırıldığı için yani bir iki günlük babama telefonumu verdim. O yüzden video gelmiyor. Yani birkaç haftalığına. Yaptır alasıya veya yaptırasıya kadar video gelemeyecek. Bunu babam izin verdi de aldım telefonumu. O yüzden videonun amacını şöyle başlatalım. Esma bu kutusunun içine bir şeyler koyacak. Ben de onları gözüm kapalı olacak herhalde.
Yok, bakmadan da olabilir.
Ya bakmadan tahmin etmeye çalışacağım arkadaşlar.
Evet, elini sokacak böyle.
Evet, sonra kameramanımız Esma şöyle. Şimdi Esma sen ne koy?
Beni gösterme lütfen.
Ay, sen ne koyabilirsin? Ben şimdi gidiyorum, biraz gezineyim, sen koy, ben geliyorum.
Tamam.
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 O ne? Evet. Evet arkadaşlar, ne yapabiliriz? Ben de size şuraları göstereyim şöyle. Püf, arı git. Bir şey koyuyor arkadaşlar, bakmayalım. Evet arkadaşlar, çağıracak birazdan.
Hazır hazır.
Tamam. Tut şunu.
Kamerayı tutayım ben.
Bu bir gemi.
Evet. Aha, bildi ya, hemen bildi.
Bilinmeyecek gibi bir şey yok arkadaşlar. Sıra bende.
Tamam, ben de şey bulabilirim. Evet.
Al. Bak şimdi. Al. Şimdi sen biraz geç arka tarafa falan.
Gezineyim.
Ben bir şeyler koyayım. Şurada dur istiyorsan.
Tamam, ben duruyorum. Evet. Acaba ne koyacak? Ne kadar güzel. Ey. Ay, nereye bastın? Ha, pardon. Dındırırın. Dındırırın. Yakın çekim alıyoruz. Ya.
Hazır.
Hazır mı?
Hazır.
Hazır. <laughs>
Bir bana kamerayı.
Bir.
Al.
Böcek gibi bir şey koymadın değil mi?
Hayır.
Canlı bir şey mi?
Hayır.
<laughs> Korkuyorum. Bakmam bakmam.
Bakmak yok.
Kameraya şey tut yani. Oğlum bir şöyle geri, geri git. Boydan böyle şey çek böyle. Ya hayır Efe abi, şöyle elimi çek boydan. Oğlum bu ne? Ay bu ne? Aa şey halı fırçası değil mi? Evet.
Al, sıra sende.
Dikenli geri geldi bana. <laughs>
Ver kamerayı bana, ben biraz gezinip geleyim.
Denk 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 denk. <laughs>
Hı. Evet. Şöyle arkadaşlar. Manzarayı gösterten.
Azıcık sola git Efe abi.
Giden. Şöyle göstertem. Arkadaşlar bunlar bardak eriği. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunlar bardak eriği. Evet. Şimdi bunları duvara sürtelim, evet. Dedem var arkadaşlar, geçelim kenara. Bitti mi?
Geldim. Al. Tut.
Tutuyorum.
Elini göremedim ha.
He, bu arada Efe abimin şeye geldi değil mi?
Poşet. Poşet.
Ha, evet poşet bu arada. <laughs> Kutu kaldı. Bu arada Efe abimin bilgisayarı geldi değil mi? Bilgisayarda oyunlar gelebilir mi?
Evet arkadaşlar. Evet, oyunlar gelebilir mi? Gelebilir. Evet.
Tamam. Çekebilir oyunlar da.
Evet. Sıra bende.
Efe abim de bir evine gidince belki bilgisayar tanıtımı yapar yani.
Sıra bende bir.
Vereyim.
Hoppa. Şöyle.
Biliyorum ben. Kamerayı verecek misin bana?
Ha, vereceğim, buyur.
Evet. Dağlara bakın. Çok güzel. Yine yakın çekim alıyorum aynı çiçeği. <laughs> İçine sokuyorum seni. <laughs> Yakın çekim alayım. Çok güzel. Yine gülümüz, güzeller güzeli. Bitti mi? Bitmişti değil mi artık? Alayım. Canlı bir şey mi?
Hayır.
Değil mi?
Yemin ederim.
Bak gerçekten karınca falan koyduysa bak böcek.
Bak bak yok.
Oğlum gördüm de şu an adını unuttum <laughs> bunun, biliyor musun?
Görmek yasaktı arkadaşlar.
Ama giderken kocaman delik var, nasıl görmeyeyim ben? <laughs> Arkamda mı var? Yok. Bu ne ya?
Bardak eriği.
Ha, bardak eriği bu. Aa, ben bunu armuta benzettim. <laughs> Küçük armut.
Ben gösterdim zaten arkadaşlara. Şöyle.
İyi.
Şöyle. Ha, şöyle. Ha,
Nasıl gösterebiliyoruz? Çünkü kamera bendeydi. Beyin yandı.
Nasıl yani?
<laughs> Hadi hadi neyse neyse. Sıra bende, al kamerayı.
Hayır be, şeydeydi.
Tamam tamam hadi hadi anladık.
<laughs>
Allah attı bardağı. Yazık bardağı geliyor.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Çabuk çabuk çabuk.
O tarafa gitmeyelim, orada babam uyuyor. Gece işe gidecek için. Geç şuraya. Şuraya geç.
Oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben de size şöyle çiçekleri göstereyim. Şöyle çiçekleri göstereyim. Ah, dikenliymiş be. Şöyle arkadaşlar. Bu size 10 aboneye özel şöyle çiçek. At.
Tamam, bitti. Küçük bir şey koydum, o yüzden dikkat et.
Canlı bir şey mi?
Hayır.
Tiksindirici bir şey mi?
Hayır. Çok küçük bir şey ama dikkat et.
Bardak eli.
Hayır. Oğlum sen o iki tane mi koydun? Kameraya bir şey mi oldu böyle? Buharlaştı kamera.
Yok bir şey. Yok hiçbir şey.
Bak demedim mi küçük diye? Bak oydu işte. O minnacık şeydi. Bakayım, elini getir bak, arkadaşlarımız da görsün. <laughs> Bilemedin. Hadi ben de yapayım da videoyu bitirelim. Ay sen de yap da ben videoyu bitirelim.
Tamam, geç.
Sonra benim yapmayı, kamerayı alayım ben.
Al.
Evet, yine bu tarafa gidiyoruz. Bu sefer buradan gideyim.
Arkaya geç, arkaya.
Ya burası güzel be. Ben şey
Hayır Esma, arkaya geç ya.
Sen bana güvenmiyor mu?
Arkasına geç.
Kameraya bir şey oldu, bir dakika. Kamera buğulandı. Baksana, kamera buğulandı. Gel ve kameraya şu buğulanmasını nasıl düzeltebiliyoruz? Bak, kamera buğulu.
Yo.
Ha, değil mi? Tamam. Evet, hadi görüşürüz.
Paravanın arkasına geç. Paravanı da çek şöyle.
Paravanı <laughs> öyle. Aslında bu kapı ama bunu boyamışlar.
Gel, bitti.
Ve buraya... Aa, ne çabuk bitti.
Ver kamerayı bana.
Birazcık kısa bir şey oldu.
Bakma.
Tamam, bakma. <laughs> Canlı mı?
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim. Ay.
Ne bu? Kağıt parçası mı?
Hı hı.
Tamam.
Yeah.
Paraymış lan bu desene.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu nadide para.
Şeyi niye elletiyorsun bana? Neyse. Evet, bu videonun da
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yakın zamanda da size bir
bilgisayar vlogu gelebilir yani.
Evet, bilgisayar vlogu gelebilir. Ondan sonra da çiğ veya pişmiş olabilir.
Olabilir. Daha video fikri hiç bulamıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın yani video çekelim diye.
Ama hiç yorum gelmiyor.
Siz ne isterseniz biz onu yapacağız, tamam?
Bir de şey derseniz videolar
Bay bay.